Paridi. Kalk hadi. Pari.
Uyuyacağım.
Hayır sevgilim, saat 7. Kalkman gerekir.
Daha çok erken Pratik. Şu anda değil. Lütfen bırak beni, biraz daha yatayım.
Tamam ama burada herkes sabah 7'de banyo yapıp hazırlanır. Ve de bugün bizim törenimiz var. Mutfak töreni ve yulaf töreni var bir de. Hadi kalksana. İlk günden annemi hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum.
Merak etme Pratik. Anneni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Pratik, çayım nerede benim? Pratik, biliyorsun ki çay benim için çok önemli. Yoksa gözlerimi bile açamıyorum. Bana çay getir.
Evet biliyorum. O yüzden odada her şeyi hazırladım canım. Bekle. Buyurun hanımefendi, çayınız.
Vay, etkilendim.
Keşke bana annem de aynını söylese. Paridi, bu evdeki ilk günün olacak senin. Sadece annemi etkile, o kadar. Bu arada o kadar da zor değil. Yapabileceğim bir şey var. Arti yengem ne yapıyorsa onu yap. Bir nevi onu taklit et. Anladın mı?
Tamam.
Küçük gelin. Pratik. Küçük gelin hala uyuyor musun? Kalk hadi, işimiz var.
Ya, gördün mü? Bak annem geldi. Anladın mı?
Hayır anne. Zaten uyandım. Şu anda da hazırlanıyorum.
Ne?
Tamam peki. Unutma, tören saati yaklaşıyor. Geç kalma sakın.
Ne yaptın?
İyi bari. Küçük gelinim hazırmış. Güzel.
Bu arada Gayatri yenge, sana bir şey söylemeliyim. Gerçekten sen çok şanslısın biliyor musun? Üç oğlunun da çok güzel eşleri var. Ama şu söylediklerimi asla unutma. Bunlara dikkat etmelisin. Birini bile kontrol edemezsen Neyse. Arpita gelin nerede? Gelmedi mi?
Ah, geliyor olmalı.
Ha, yoksa hala uyanmadı mı?
<laughs> Hayır hayır, öyle bir şey yok. Kalktı.
Farkında mısın Gayatri? Birkaç gündür bakıyorum ki bu Arpita her şeyi biraz geç yapıyor ve her yere geç geliyor. Bence onunla konuşmalısın.
Vidi,
Evet.
Arpita için saatlerce bekleyemeyiz. Git hemen küçük geline bu töreni yapmasını söyle.
Tamam.
Anş! Burası çocukların odası. Yengem Anş'ı burada uyutmuştu. Nereye gitti? Payal ve Palak da yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.